Peace.
Oyun Fırıldağı'na herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün e, Lucky Wars oynuyoruz. Bu Lucky Wars'ın ilk bölümü olacak. Bunu da seri şeklinde yapacağım arkadaşlar. Skywars videosu atmayacağım. Bunu atacağım. Yani Skywars atacağım da ayrı olarak bundan da oynayacağız. Evet, şimdi yine odaya girdim hemen. dört kişi varmış. Hemen başlasın. Şu an şöyle F üç yapalım. Evet. Hadi gelin de hemen başlasın. Evet. Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Ee, Hunger Games falan çekeceğiz. Yani ondan da çekeriz, bundan da çekeriz. Skywars, değişik değişik Egg Wars, Bed Wars, hepsini oynarız arkadaşlar. Evet. Hadi yirmi saniye var. Hadi seri, hadi on beş. Arkadaşlar bir, bir iki el deneme oynadım. Sürekli kötü şeyler çıkıyor. İnşallah videoda olduğum için iyi şeyler çıkar. Hadi. dokuz kişi. Güzel. Birden F P S düştü. Hemen şunu aç. Al işte Angry Man çıktı. Orada ölsün o. Bırak kendi halini. Ve evet, yemeğim ve canım sıfırlandı. Yani yarım kalp kaldı. Öldü galiba. Aynen. Şurada da bir tane var diye biliyorum. Aynen. Ama burada chest var. Lucky Wars oynuyoruz. Chest çıkıyor arkadaş. Bu nedir? Güzel. Taş kılıç. Şu git, şimdi git. Tamam. Şu elmamızı hemen yiyelim. Canımız dolsun diyeceğim de nasıl dolacak can? Başka adalara gitmemiz... Aa, ne oldu? Aa, boşu boşuna öldük bak şimdi. Allah Allah. İşte bak hep böyle kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Sürekli böyle mal mal şeyler oluyor. Şuna girelim. Evet. Burada dokuz kişi var. Harita güzelmiş. Nota blo nota söyleyemedim. Nota bloğu var. Heh. Tamam. Evet, hemen başladık. Şöyle. Ne çıkacak? Hadi güzel. Chest. Yes, güzel. Tamam, ilk defa güzel bir şey çıktı. Şöyle kırayım da ne olur ne olmaz bir şey bir şey. Oo, elma çok güzel. Ve demir bloğu çıktı. Bir şey olmaz.
Şimdi şunu açmadan önce ben bir setimi yapayım. Yani set yapamayacağım ama bir chest plate yaparım yani. Bir de e, pantolona yetiyor mu? Aynen, pantolon yapayım bir de. Ama zaten vardı. Ben bunu unuttum şimdi bak. Neyse, bir şey olmaz. Burada ne? Ne olacak şimdi? Ne diyor? You are lucky man. Seni şanslı çocuk diyor. E ne şanslı? Ne oldu şimdi? Allah Allah. Neyse, bir şöyle yukarı çıkalım. Evet. Burada başka lucky block var mı? Yok. Buradan orada. Bir buradan şurada demir şeyimiz vardı. Ondan da hemen yapalım kafalı. Onu unutmuşum. Evet. Şöyle. Kafalı da yaptık. yedi tane de demir var. Acaba elma olaydı. Yok. Bir tane daha olması lazım. Pardon. O orada onu kırarken ben buna gideyim. Hemen ona gidip yapalım şeyler. Allah kaç. Adam full set olmuş. Ne yapıyorsun sen şimdi? Ha? Ne yapıyorsun kardeşim? Geliyorum ha. Ne yapıyorsun? Aa, ne oldu? Biri altın patlattı. Arkadaşlar bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? Ne güzel oynadık işte. Niye düşürüyorsunuz ki beni? Neyse, hemen bir odaya daha girelim. Başlayalım hemen. Hiç bekletmeyeyim. Bakalım bu map nasılmış? İğrenç, iğrenç. Bu da iğrenç. Bu Skywars'ta da vardı bu bölüm. Hatırlıyorum. Evet. on, dokuz, sekiz, beş. Ne çabuk sayıyorsun arkadaş. Hop, düşelim hemen. Ne oldu? Evet, yine böyle bir şeyler oluyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Senin şanslı çocuk diyor. Altın blok veriyor. Ney bu? Senin problemin ne? Benim problemim bir şey değil de senin problemin ne asıl, ben onu anlamıyorum. Allah Allah. Al işte kaldık böyle bir başımıza. Uuu, aşağılarda da şey var. Lucky Block var. Onları bilmiyordum. Onun altında da var. Tamam. Bak yine aynı şeyi dedi. Sürekli tabela çıkıyor. Beni deli etme. Beni deli etme. Nereye geliyorsun hemen? Nereye geliyorsun? Seni yumrukla döverim. Beni deli etmeyin. Zaten hiçbir şey çıkmamış. Allah Allah.
Öbürü nerede acaba? Adam da şurada var. Da var, bende yok. Ben ne kadar... Ha tamam, gördüm gördüm. Ne kadar şanssız bir çocuğum diyecektim ki orada çıktı. Acaba şöyle e, yok ya da yapmayayım. İçeriden yol yapayım diyecektim de. Hadi hadi hadi. Şöyle. Hemen oraya. Allah. Bunu kıralım hemen. Evet, yine aynı şey. Yine böyle bir şey oldu. Bu sefer Diamond Block Lucky Man diyor. Burada Diamond Block vermesi gerekiyordu galiba. Ama vermedi. Ve yine vermedi, evet. Çok güzelmiş. Şu adamın yerine gidelim. Buradakileri kıralım. Arkadaş bu ne biçim bir şey ya. Evet, hemen şunu kıralım. Oradakini de açalım bakalım ne çıkacak. Bir tane de şurada varmış. Onu görmemiştim. Bir tane de şurada varmış. Sürekli bir yerden çıkıyor. Üste koysanız da biz de alsak ne çıktı? Ne lan o? Bob yazıyor. Ağzına verin. Bob. Şöyle gelelim. Şöyle şöyle. Şurada aynen şurada vardı. Da biz onu nasıl alacağız? Sıkıntı o. Evet şöyle. Bir de şöyle yapsak bunu alamam. Hemen şöyle şunu da kırayım. Koyayım oraya. Hani inşallah güzel bir şey çıkar arkadaş, bu ne ya? Al işte, o da aşağı uçtu. Burada ne çıkacak? Evet, ses çıktı. İnşallah güzel bir şey çıkar da hemen alırız. Sürekli kötü bir şey, sürekli kötü bir şey. Bu nedir ya? Al işte. O da kırılmadı. Lag var oyunda. Şurada aynen orada da var. Hadi kır, hadi kırıl, hadi kırıl ya. Heh. Oley be. Al şunları ya. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Bir de orada var. Onu, onu almayacağım. Onu da boş ver. Ya da alayım, dur, alabilirsem. Alabiliriz. Alacağız. Hadi. Ama ben oraya inersem. Neyse ineyim ya.
Hadi inşallah güzel bir şey. Evet, ne çıktı? Evet, yine sandık çıktı. Yani bir şey çıkmayınca anlı-, anlıyoruz ki sandık geliyor sonradan. İnşallah bundan da diamond çıkar da set yaparız kendimize. Yes. Aynen otuz iki set otuz altıda mıydı? Yok, yirmi yedideydi aynen. Set yapıyoruz arkadaşlar. Güzel. De ne oldu? Yes, ben beleşten kazandım eli. Çok güzel. Güzel bir final oldu. Arkadaşlar Lucky Block'tan da, e, üç el oynamayı düşünüyordum. Bunu söylemeyi unuttum. Evet, üç el oldu. Beleşten kazandık son eli. İyi yani. Ee, başka? Güzel bir final yaptım size. Burada da parkur varmış. Çaktırmayın. Ben bunu görmemiştim. İlk defa görüyorum şu anda. Oo, tek hamlede parkur bitiriyoruz. Aynen, tek hamlede parkur bitirdik. Ha ha. Bir de tersten öbür tarafa bitirelim. Öbür tarafta ne var acaba? Merak ettim. Tek hamlede orayı bitirirsek çok efsane olur, güzel olur. Evet. Allah. Hayır ya, ters başlattı bak. Kötü oldu. Bak yine aynı ters başlattı. Hemen onu da oraya da geçebilirsek arkadaşlar bitireyim. Bitireceğim videoyu. Evet, hemen şöyle. Şu, ah be, bak yapamadım. Son son. Bu son arkadaşlar. Vallahi son bu. Geçeceğim bu sefer. Aa, ne oldu? Direkt düşüyorum. Ha, tamam tamam. Ah, ah düşüyordum bak. Unuttum orayı. Tek hamlede geçeceğim arkadaşlar. Bitirmek için. Aa, neyse bir şey olmaz ya. Neyse arkadaşlar. Ee, herkese herkese olmadı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle, bay bay.